Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bu Brawl Stars oyununun içinde bir gizem buldum arkadaşlar. Bu Brawl Stars oyununun içinde farklı bir oyun var. Bunun için sekiz bitinizin olması lazım. sekiz biti zaten şeyde bulabilirsiniz. Ben dokuz bin kupayım arkadaşlar. sekiz biti zaten altı bin kupada rahatça alabilirsiniz. Ama bunun için sekiz bitinizin olması lazım. Şimdi sekiz biti alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi size böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda bu güncellemeyle gelen bir şey galiba, bilmiyorum. Çünkü sekiz bitte böyle bir şey yoktu. Şimdi dikkatlice sekiz bite tıklarsanız yedi, bir daha tıklayın altı ve her tıkladığınızda sekiz bit farklı bir ses çıkartıyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Gördüğünüz gibi sıfır ve bizi farklı bir siteye siteye açıyor. Hemen şunu kaldıralım. Ay. Aa. Project Laser ha. Ah, hadi ama yanlış yaptım ha. Sizi böyle bir siteye atıyor arkadaşlar. İşte sekiz bit ile ilgili şeyler diyor. Merhaba, hoş geldin falan diyor. Burada işte devam etmek ister misin diyor en altta arkadaşlar. Tam şöyle şurada. Oyuna devam etmek ister misin diyor. İki tane Y var. Bunun ikisi de evet anlamına geliyor. Siz herhangi bir evet Y'ye basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi sizi farklı bir oyuna atıyor. Şurada da sekiz biti görebilirsiniz. Project Laser. sekiz bit böyle bir şeyler giyiyor. Bu meteorlar her yeri yok ediyor. Player on get ready. Hani öyle diyor ya. Get ready. Sen kontrol ediyorsun diyor. Çünkü bu düşmanları yok etmemiz lazım. Hemen şöyle kaçalım. Tüm YouTuber'lar bunun videosunu çeker de ben çekmez miyim? Tamam, birinciyi yok ettim. Şöyle gidelim. Şurada bir Brawl Stars logosu var. Dur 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 dur. Hani alayım. Ah, yenildim. Ah, hayır. Abi çok zor. No happy only sad. Evil wins gain. Kötüler kazandı diyor. Aga be, sekiz bit. Dur. Yapacağım.
Dur merak etme sekiz bit. Seni yüzüstü bırakmayacağım. Bunun sonuna da gitmeye çalışacağım ben. Hiç canımı yedirmeden gideyim. Hiç canımı yedirmeyeceğim. Dur yapacağım. Tamam. Merak etme sekiz bit. Dur. En altta gidelim be. Tamam. Tamam bir dakika. Alagayı almazsam ne olacak? Şu an bunlar rastgele rastgele ateş ediyorlar. Dur dur. Dur sekiz bit dur. Dur merak etme dur. Aa, aa durun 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 durun. Durun gençler durun. Oh. Durun. Hayır. Ben bunu geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kazandım ben. Kazandığım gibi beni oyundan tekrar başlattı. Böyle bir oyun işte. altı bin kupaysanız bu oyunu sekiz bitle rahatça oynayabilirsiniz. Bence çok güzel bir oyun. Oyun. Bence çok iyi. Sadece size sekiz bit olması lazım. Der. Ben bunu hem Rozetmen'den gördüm, hem kendim keşfettim, hem de Lord Enzel'in Yoğurt Enzel'e attığı videodan gördüm. İkisi de fark etmiş çünkü bunu. sekiz bitin elinde ne olmuş? sekiz bitin elinde sekiz bitin elinde bir değişiklik olmuş. Neyse. Bugünkü video bu kadar. Devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Facecam'i de buldum arkadaşlar. Eğer beni hemen yetmiş abone yaparsanız o zamana kadar bir sürü kutu biriktireceğim arkadaşlar. Şu an bir sürü mega kutu falan, bir sürü kutu biriktireceğim. Ondan sonra kutu açılımı yapacağız. Bir sürü kupa bir şeyler biriktireceğim. Böyle bir sürü şeyler biriktireceğim. Biriktirebileceğim alt tarafı on bir bin kupa da olabilir bence. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bye bye.